Omurgalı hayvanlarda olaylarından hangileri mayoz bölünme ile gerçekleşir? Yıpranan dokuların onarımı, zigotun gelişmesi ve büyüme olayları mitoz bölünme ile, gamet oluşumu ise mayoz bölünme ile gerçekleşir. O halde cevabımız B seçeneğidir. Mitoz bölünme ile ilgili aşağıda verilen açıklamalardan hangisi doğru değildir? Vücut hücrelerinde ard arda gerçekleşebilir. Doğru. Mitoz bölünme sırasında iki kez çekirdek bölünmesi gerçekleşir ifadesi yanlıştır. Bu mayoz için geçerli. Kalıtsal varyasyona neden olmaz. Doğru. Bölünme sonucu oluşan hücreler ata hücre ile aynı kromozom sayısına sahiptir. Doğru. Çok hücreli canlılarda üremeyi sağlayabilir. Eşeysiz üremeyi sağlayabilir. Doğru. O halde cevabımız B. Mayoz bölünme geçirmekte olan bir hücrenin bitki hücresi olup olmadığı özelliklerinden hangilerine bakılarak anlaşılabilir? Sitoplazmanın bölünme şekli bu konu hakkında bize bilgi verir. Eğer ara lamel oluşuyorsa bitkidir, boğumlanma halkası oluşuyorsa hayvan hücresidir. İğ ipliklerinin oluşum şekli de yine bu konu hakkında bilgi verir. Çünkü bitki hücrelerinde iğ iplikleri sitoplazmadaki serbest proteinlerle meydana getirilir. DNA replikasyonunun gerçekleşme mekanizması tüm canlılarda aynıdır. O halde cevabımız D. Mitoz bölünme geçiren bitkisel bir hücrede olayların gerçekleşme sırası hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? İnterfaz evresinden sonra başlayan profaz evresinde İğ iplikleri oluşur arkadaşlar. Daha sonra anafaz evresinde sentromerler ayrılır. Yani kardeş kromatitler ayrılır. Bunlar zıt kutuplara gider ve artık kromozom olarak isimlendirilir. Sonrasında kromozomlar kromatin ipliğe dönüşür ve sitoplazma bölünmesiyle birlikte hücreler birbirinden ayrılır. O halde doğru seçenek. Aşağıdaki şekilde deniz yıldızının üremesi gösterilmiştir. A ve B deniz yıldızlarının kalıtsal bilgilerinin farklı olması olaylarından hangileri ile açıklanabilir? Normal şartlarda burada rejenerasyon ile üreme vardır. Rejenerasyon ile üreme temeli mitoza dayanan bir olaydır. O halde burada genetik olarak birbirinden farklı bireyler meydana gelmişse bunun tek bir sebebi vardır. O da mitoz bölünme sırasında meydana gelen mutasyondur. Çünkü rejenerasyonla üreme temeli mitoza dayanıyor demiştik. Homolog kromozom ayrılması veya crossing over gibi olaylar meydana gelmez. Cevabımız B seçeneği. Mayoz bölünme sırasında gerçekleşen aşağıdaki olaylardan hangisi sadece mayoz 2'de gerçekleşir? Homolog kromozomların ekvatoral düzlemi mayoz 1, homolog kromozomların birbirine sarılması mayoz 1, DNA replikasyonu sadece mayoz 1, kardeş kromatitlerin ayrılması mayoz 2, çekirdek parçalanması her ikisi için de geçerli. O halde cevabımız D.
Diploid bir hücre önce bir mayoz bölünme, ardından bir mitoz bölünme geçiriyor. Oluşan hücrelerden biri dölleniyor ve bir mitoz geçiriyor. Buna göre tek bir ana hücreden başlayarak kromozom sayısında meydana gelen değişimleri gösteren grafik aşağıdakilerden hangisidir? Burada bölünme olayı mayozla başladığı için kromozom sayısının yarıya indiği grafiklere bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Aslında A, B, C ve D seçenekleri otomatik olarak eleniyor. Çünkü mayoz bölünme ile başlayan tek grafik E seçeneğinde. Bunun devamında mitozda kromozom sayısı değişmeyecek. Döllenme olayıyla kromozom sayısı tekrar iki katına çıkacak ve döllenme neticesinde meydana gelen mitoz sonucunda yine kromozom sayısı sabit kalacak. O halde cevabımız E. Kanserle ilgili açıklamalarından hangileri doğrudur? Kanser hücrelerinin yapı ve fonksiyonlarında değişimler meydana gelir. Kesinlikle doğru. Kanserli doku bulunduğu dokunun yapısını bozarak görevini yapamaz hale getirir. Doğru. Erken teşhis fonksiyon bozukluğu ortaya çıkmadan konulduğu için hayat kurtarır. Aslında kanser için şunu da söyleyebiliriz. Kontrolsüz hücre bölünmeleri, hücrelerin kontrolden çıkmasıdır. O halde cevabımız E seçeneği. Aşağıdaki şekilde farklı kromozom sayısına sahip iki hücre gösterilmiştir. B hücresi A'nın normal bölünmesiyle oluştuğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? Buradaki hücrelerin kromozom sayısı farklı olduğuna göre ve B, A'nın bölünmesi sonucu oluştuğuna göre buradaki olay mayoz bölünmedir arkadaşlar. A hücresi 2N, B hücresi de N kromozomludur. O halde A hücresi somatik hücredir ifadesi yanlıştır. Çünkü somatik hücreler mayoz geçiremez. B homolog kromozomlara sahiptir denilmiş. Homolog kromozomlar 2N kromozomlu hücrelerde birlikte bulunur. A diploid, B haploid kromozomludur. Kesinlikle doğru. Cevabımız C seçeneği. İki bitki parçasının bir bitkiymiş gibi kaynaşıp büyüyecek şekilde birleştirilmesi tekniğine aşılama denir. Bu teknik ile durumlarından hangileri sağlanabilir? Aşılama yöntemi aslında temeli mitoza dayanan eşeysiz üreme şeklidir. Dolayısıyla eşeysiz üreme olarak gösterilebilir. Kalıtsal çeşitlilik artırılmaz ancak var olan kalıtsal özellikler korunabilir. Çünkü temeli mitoza dayanıyor demiştik. O halde cevabımız D seçeneği. Tomurcuklanarak üreme ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Koloni oluşumu görülebilir. Özellikle omurgasız hayvanlardan hidrada bu karşımıza çıkabiliyor. Tek hücreli canlılarda gerçekleşmez demiş. Bira mayası mantarında gerçekleşebilir arkadaşlar. Aynı kalıtsal yapıya sahip bireyler oluşturulur demiş. Temeli mitoza dayandığı için doğru. Cevabımız C seçeneği.